Eskilerden efsane makinelerden bir tanesi Altus AL 424 model. Bu cihaz çalışıyor. Kolay kolay bozulmayan ve güzel yıkayan bir makine olarak kendisini tanıdık. Yaklaşık 12-13 senelik cihaz. İlk defa sökülüyor. Sadece size kartın nerede olduğunu göstereceğim. Biraz da iç taraftaki motorun yerini göstereceğim. Motorun yerini göstermek için yan kapağı söküyorum. Üstünü ayırıyorum. Arka tarafta iki tane vida var. Onları çıkarttım. Yan kapak sacının da arkalarında vida var. Ön tarafında da altta vida var. Bu vidaları söktüğünüz zaman motor kısmına ulaşabiliyorsunuz. Bunun kartı kapak kısmında, tuşların olduğu yerde. Şimdi onu da size göstereceğim. Eğer makinenin kartı bozulduysa genelde bunlarda da entegre ve direnç patlar. Onları değiştirdiğiniz zaman cihazınız çok muhtemelen düzelecektir. Bu makine ile ilgili ön bilgilendirme yapmak istedim. Ön taraftaki sadece üstteki vidaları söküyorum. Bağlantıları bu şekilde. Kart sol tarafta burada. Bunu tırnaklardan kurtarıyoruz. Soketleri çıkartıyoruz. Hemen size kartın içindeki o direnci ve önemli olan direncin renklerini de göstereceğim. Çünkü o direnç patladığı zaman renkleri ortadan kayboluyor. Çok nadir de olsa direnç ve entegreyi değiştirdiğiniz zaman çalışmayabilir. Bazen çünkü çip de bozulabiliyor. Yazılım olarak hata da verebiliyor. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.